Dışarı mı çıkıyorsun? Ah. Evet babaanneciğim. Arkadaşımla buluşacağım. Aman kızım çok dikkatli ol. Merak etme. Hem peşimde biri olacaktır. Ben geç kalıyorum gideyim. Hadi görüşürüz hadi. Ah gençlik ah. Tuba, ben dün akşam konuşulması gereken her şeyi konuştuğumuzu düşünüyorum. Konuşmak istediğim konu sen ve Beren değilsiniz zaten Ali. Hayırdır? Seni rahatsız eden biri mi var? Heh, hemen aklına bu gelsin değil mi? Bir kadın bir erkekle önemli bir şey konuşacaksa eğer... ...konu mutlaka kadının acizliği olmalı. Erkekler kahramanlık yapmak için fırsat kollar hemen. Yavaş, yavaş Tuba. Ben de Nazım bir şey yaptı sandım, ondan sordum. Konu da haklısın. Nazım Beren'e mesaj atmış. Babama söylemesini istedim ama Beren'i biliyorsun. Israr etmeme rağmen sana da söylemek istemedi. Beren ne yapmaya çalışıyor? Kadın ruhundan hiç anlamıyorsun değil mi? Bunun kadın ruhuyla ne alakası var? Babamın başının belaya girmesinden korkuyor. Anlamıyor musun? Yaşananlardan sonra da öldürsen senden yardım istemez. Hayatta yapmaz biliyorum. Peki Beren Hanım Nazım gibi bir şerefsizden nasıl kurtulmayı planlıyormuş acaba? Konuşacakmış, rahatsız etmemesini söyleyecekmiş. Tabii. Nazım da bunu kibar kibar kabul edecek zaten değil mi? Ben de öyle bir şey demeyeceğini anladığım için sana geldim işte. Ne yazmış mesajda? Beni kolay kolay başından atamayacaksın Beren. Aynen böyle yazıyordu. Merak etme Tuğba. O şerefsizin Beren'e bir şey yapmasına asla izin vermem. Ne yapmayı düşünüyorsun Ali? Şirketin önüne bekleyen bir güvenlik var. Beren şirketten dışarı adımını atar atmaz peşine düşecek. Bu seferki bayağı eğitimli biri. Onu atlatması pek mümkün değil. ...göz önünden kaybolmasına imkan yok yani. Yok. Biraz da olsa içim rahatladı. Efendim. Tamam nereye gittiğini bana haber verin. Beren şirketten ayrılmış. Biz de kalkalım mı? Ama çıkarsak görür bizi şimdi. Merak etme buraya gelmiyormuş. Sen çık o zaman ben biraz daha oturacağım. Hesabı da ben hallederim. Olmaz öyle şey ben hallederim. Ali kadınlar da hesap ödeyebilir. Hadi git sen. Hadi. Hadi. Ya sana dönemedim şöyle. Kaç kere aradım Ali? bütün gün ulaşamadım sana. E zaten ne diye bu kadar ısrarla arıyorsun ki şöyle? Belli ki işim var değil mi? Ali çalışmıyorsun. Bir şey mi diyecektin? Konuşmamız gereken detaylar var Ali. Ne detayı? Nikah detayları. Buluşalım mı? Ben geleyim eve istersen. Alo. Ali orada mısın? Buradayım Şule. Şimdi biraz işim var. Akşam ben sana gelirim ya da sen bana gelirsin konuşuruz tamam mı? Peki. Şimdi işe başladığımı söylesem bir ton soru soracak. Efendim Tuba. Ali, görüşebilir miyiz? Ne oldu hayırdır? Bir şey mi var? Buluşunca konuşalım mı? Tamam, ben şirketteyim. Yok şirkette olmaz. Dışarıda buluşalım. Tamam, şimdi halletmem gereken bir iki işim var. Sonrasında görüşürüz. Olur mu? Beni görmek istemişsiniz. Evet. O Nazım Şerefsizi'nin görüntülerden fotoğraflarını alın. Bütün güvenlik elemanlarına dağıtılacak. Herkes yüzünü ezberleyecek, tamam mı? Tamam Ali Bey. Eğer Nazım'ı bu civarda görürseniz de onu alıp depoya indirmenizi istiyorum. Depoya mı? Depoya. Sinan ve Tuğba için evi eleman yollandı mı? Yolladım. Yarım saat falan oldu elemanlar gideli. Niye bu kadar geç kalıyorlar? Daha sabahın ilk ışıklarında gitmeleri gerekiyordu. Güvenlik şirketinden ancak elemanlar ayarlandı Ali Bey. Biz onlara söylemiştik ama. İyi tamam. İşinin başına dönebilirsin. O güvenlik şirketine de ilet. Onlarla bir ara görüşeceğim. Tamam Ali Bey. Nasılsın? Döndüm. Bir şey mi diyecektin? Nazım'dan herhangi bir arama veya mesaj var mı? Hayır. Bak Beren benimle inatlaşmayacaksın değil mi? Adam evinize kadar girdi. Bundan sonra benimle mesafeli olmanı, konumunu bilmeni, ona göre davranıp konuşmanı istiyorum hani. Karşında çocuk yok senin. Merak etme ben konumumu ve yerimi bilirim Beren. İstersen sana hanım diye de hitap edeyim. Gerek yok. Söyleyeceklerim bittiyse yapmam gereken işlerim var. Acaba bu sabah neden geldiğiniz sorsam mı? Bundan sonra evden dışarıya adım attığın anda peşinde bir koruma olacak Beren. Ve onu asla atlatmayacaksın. Bana baksana sen. Konumumun gerektirdiği şekilde konuşuyorum Beren. İyi. Söyleyecek başka bir lafın yoksa gidebilirsin Ali. Ali ile aynı yerde çalışmak katlanılmaz olacak. hissettirmeden lazım. Ben kurtulmam lazım. Aramanı bekliyordum ama bu kadar da çabuk olacağını tahmin etmemiştim. Nazım benden ne istiyorsun? Arkadaşlığını. Tamam da ben istemiyorum ama buna saygı duyman gerekmez mi? Senin beni istememenin nedeni Ali. Benim seni? Böyle konuları telefonda konuşmak istemiyorum. Yani bana karşı son sözlerini yüzüme karşı söylemeni tercih ederim. Bugün buluşalım olur mu? Beren. Tamam. Babam ve Ali peşine koruma takmışlardır. Onlar olmadan gel. Tamam. Sana referans verenim ben. Daha ilk günden gözden mi kaçırdın? Alo. Neredesiniz? Tamam, hemen geliyorum. İrtibatta kalın. Ben Ali'ye kedimi bile emanet etmem. Baban her şeyini, ailesini ona emanet etmiş koruması için. Ne konuşacaksan konuş, sonra da beni geri bırak Nazım. Gerçekten bu kadar çabuk mu döneceksin? Oysa ben uzun uzun vakit geçiririz diye plan yapmıştım. Uzun uzun mu? Sen telefonda konuşmak istemiyorum dedin. Ben de geldim. Ne vakit geçirmesinden bahsediyorsun sen? Yanıma gelip hemen döneceğine inandıysan gerçekten de satmışsın bana. <laughs> Yanlış adamla oynamaya kalkıştın. Ben Ali gibi uysal, öyle kadınlara kibar davranan biri değilim. Hele hele başka bir erkeği kıskandırmak için beni kullanan kadınlara karşı hiç değilim. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Senin de kalbin vardı bir zamanlar kararttı onu ihtiras ve yalanlar